Yapamazlar çünkü oraya şey gitti. Uyarı gitti.
Memur bey baktınız kaydında kaydında hiçbir şey yok.
Yani
Adamı çağırın.
Gazdan öğreniyoruz.
Demiş böyle böyle biz doktoruz yani polis
Memur bey ben o adam arkadaşım.
Burada tek ateş etti.
karakoluna da gireriz.
Malum merkezi.
Polis merkezine gelin, ihbara gelmeyin doktorlar.
Beni bırakmasın öleceksiniz dedi.
Ben söylemedim memur bey. O bana şey telefondan size söylememi
Yo.
Niye gelmeyecekmişiz?
Eminim öyle dedi. Daha önce
Git ya git.
Teslim olsun abi yoksa vururum dedi ama kendini intihar
tanımıyorum dediniz bak.
Dur
etti.
Daha önce tanımıyorum
bakalım.
Microphone muted.
dediğiniz kişiyi tanıyorum. Yani bu kadar samimiyetten.
Polis Kavala
Doktoru çıkaralım dışarı. Doktoru çıkaralım dışarı.
Ne dediği de belli değil ki.
ne dediği de belli değil la.
Doktor beyefendi dışarı çıkar mısınız? Doktor bey dışarı çıkar mısınız?
Beyefendi son sözünüz nedir?
Polis bey, burada yaralı var.
İhbara gelmeyin, Kavala polis merkezine gelin.
Sound muted.
Tamam, onunla onunla ilgilenmeyeceksiniz. Siz dışarı çıkar mısınız?
Neden ilgilenmeyeceğim doktor memur bey, öğrenebilir miyim acaba?
Amirim, komiserimin emri.
Öldü, öldü, öldü doktor bey, öldü.
Beyefendi, yaralı orada can çekişiyor. Yaralıya müdahale etmem lazım.
Beyefendi artık o gitti yani öbür dünyada artık. Anlatabildim mi?
Adam orada bak bana ikide birde mesaj atıp duruyor. yüz on ikiyi arayıp duruyor. Adam yanımda yatıyor.
Nasıl arıyor? Ölen adam nasıl yüz on iki arasın memur bey?
Beyefendi, demek ki ölmemiş.
Doktor bey lütfen dışarı çıkabilir misiniz? Şu an görevimi yapmama geldi.
Beyefendi, yaralıya müdahale etme.